Günaydın sevgili Radyo Toros takipçileri. Haftanın yeni günüyle yine karşınızdayız. Toros'un gündemi programımıza hoş geldiniz diyorum. Ben İlkay Topatan ve yanımda Hamza Güngör yer alıyor. Hoş geldiniz Hamza Bey.
İyi haftalar İlkay Hanım. Bu güzel ve başarılı bir yayın diliyorum.
Teşekkür ederiz. Bugün Toros Gazetesi'nin birinci sayfasını ve spor sayfalarını sizlere aktaracağız. İlk sayfamızda Melike Çetin Aykal, Make-up'a muhteşem açılış başlığı yer alıyor. Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin'in kızı Melike Çetin Aykal'a ait Make-up Stüdyo Güzellik Merkezi Çukurova ilçesi Güzelyalı Mahallesi'nde düzenlenen törenle açıldı. Melike Çetin Aykal, Make-up Stüdyo Güzellik Merkezi'nin açılışında hayırlı kazançlar dileyerek kurdeleyi kesen Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, Adana'mıza yeni işletmelerin açılması bizleri çok mutlu etmektedir. Genç işletmecileri bu girişimlerinden dolayı kutluyorum dedi.
Evet, her, her zaman için yeni iş yeri, yeni yatırım demektir. Biz Çukurova Belediye Başkanı'nın kızı Melike kardeşimizi tebrik ediyoruz. Başarılı ve bol kazançlı bir hayat diliyoruz kendine. Böylesine önemli bir günde de genç kardeşimizin heyecanına ortak olan Zeydan Başkanımızı, Akif Başkanımızı, Göktürk Boyvatoğlu'nu ve diğerlerini de kutluyoruz. Tabii ki güzel bir olay. Alkışlıyoruz. Böyle şey, birlik beraberlik görüntüleri de hoşumuza gidiyor tabii.
Evet. Yayınımıza küçük bir hatırlatmayla devam edelim. Saat on birde Zeynep'le Sözün Başladığı Yer programı Radyo Toros YouTube kanalında canlı yayında olacak ve bu haftaki konu M H P Adana İl Başkanı Bünyamin Avcı olacak. Moderatörlüğünü Zeynep Ordu yapıyor. Sıradaki haberimiz ise Başkan Akay'dan halk sağlığına dev destek. Seyhan Belediyesi'nin ücretsiz dağıttığı sağlık kartlı anlaşmalı hastanelerde sağlık hizmetlerindeki indirim uygulaması büyük ilgi görüyor. Seyhan Belediyesi'nin ücretsiz dağıttığı sağlık kartla anlaşmalı hastanelerde sağlık hizmetlerinde yüzde elliye varan indirim uygulaması büyük ilgi görüyor. Uygulamayla sağlıkta fırsat eşitliğine katkı sağladıklarını belirten Başkan Akif Kemal Akay, belediyemizin anlaşmalı özel sağlık kurumlarının indirimlerinden yararlanmak isteyen Seyhanlı vatandaşlarımız belediyemize başvurup herhangi bir ücret ve aidat ödemeden sağlık kartını temin edebilir dedi.
Evet, Başkan Akay'ımız zaten her zaman hizmette önemli bir faktör. Yani bu davranışın diğer belediyelerimize de örnek olması lazım. Çünkü sağlık her alanda önemli. Sağlıklı olmak için de sağlıklı olmak için de hastaneye gitmek lazım. Tabii ki böyle yüzde elli indirim olması ve Seyhan ilçemizdeki vatandaşların bundan faydalanacak olması bizleri mutlu ediyor. Bu projeyi hayata geçiren Akif Başkan'ın ekibini kutluyoruz diyorum. Diğer belediyelerimizden de böyle sağlıkta böyle hamleler bekliyoruz.
Evet.
Atık projesi kapsamındaki çalışmalar değerlendirildi. Vali Süleyman Elban'ın başkanlığında düzenlenen toplantıda Atıksız Şehir Adana Topraktan Toprağa Biyobozunur Atık Projesi kapsamında sebze ve meyve atıklarının komposto dönüştürülmesi için yapılacak çalışmalar ele alındı.
Evet, Sayın Valimiz Adana'ya geldiği ilk günden beri arı gibi çalışıyor. Çünkü sürekli halkın içerisinde belediyelerimizi ayırt etmeden her türlü projelerine destek veriyor. Lezzet Festivalimizde de liderlik yaptı. Atık proje kapsamında da çalışmalara destek olması, meyve atıklarının komposta dönüştürmesi için yapılacak çalışmaların yanında yer alan Sayın Valimizi kutluyor. Başarılı çalışmalarının devamını diliyoruz.
Evet, sırada Yeni Doğan'a çok amaçlı mahalle evi haberi yer alıyor. Yüreğir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Kocaispir, Yeni Doğan Mahallesi'nde inşaatına başlayacakları çok amaçlı mahalle evi proje alanında incelemelerde bulundu. Başkan Kocaispir, mahalle sakinlerinin sosyal ve kültürel ihtiyaçlarını karşılayacak mahalle evinin kısa sürede tamamlanacağını söyledi.
Evet, Yüreğir ilçemizde değişim devam ediyor. Başkanımız Fatih Mehmet Kocaispir hamlelerine devam ediyor. Çok amaçlı mahalle evleri projesi de önemli. Çünkü Yüreğir ilçemiz gerçekten bakıldığında çok ihmal edildi. Ama Başkan Kocaispir'in gelmesiyle birlikte artık Yüreğir ilçemizde de büyük bir değişim başladı. Yeni Doğan mahallesinde yapılan bu hizmeti destekliyoruz. Çünkü artık Yüreğir kabuğundan fırlama dönemi. Yani çünkü hep Yüreğir geçmiş yıllarda İlkay Hanım hep arka planda tutuldu. Bu yeni dönemde hizmet adına Başkanımız Kocaispir ve ekibi elinden geleni yapıyor.
Evet. Emekli Astsubaylar Atanın huzurunda. Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Adana İl Başkanlığı'nca on yedi Ekim Dünya Astsubaylar Günü kapsamında şehitleri anma programı düzenlendi. İl Başkanı Bilal Olbak, Atatürk Parkı'ndaki Atatürk anıtına çelenk sundu. Törene katılanlar saygı duruşunda bulunduktan sonra İstiklal Marşı okudu.
Evet, Emekli Astsubaylar Derneği'nin etkinliğini ben de uzaktan takip ettim. Daha tesadüfen oradaydım. Yani güzel bir etkinliğe imza attılar. Ülkemizin liderinin huzuruna gitmeleri bizleri mutlu etmiştir. Emekli Astsubaylar Dernek Başkanı ve yöneticilerini tebrik ediyoruz. Hani böyle etkinlikler bizleri mutlu ediyor.
Evet. Sırada Barut, taşeron işçi de çiftçi de mağdur diyor. C H P Adana Milletvekili T B M M Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu üyesi Ayhan Barut, sulama birliklerinde kanun hükmüne kararname yayınlanmasına karşın kadro verilmeyip geçici olarak çalıştırılan taşeron işçilerin sesine kulak verilmesini istedi.
Evet, Ayhan Barut kentimizin yetiştirdiği deneyimli ve tecrübeli bir siyasetçi. Yıllardır C H P'nin saflarında yer alıyor. Demek ki taşeron işçi ve çiftçilerden Sayın Barut'a talepler geliyor. Sayın Barut da bu talepleri dinleyerek kamuoyuyla paylaşıyor. Yani iyi bir muhalefetlik görevi yapıyor. Yani konuşmak için konuşmuyor Sayın Barut. Baktığımızda her gün gazete sütunlara ülkemiz ve kentimiz için sorunlarını taşıyor. Umarım taşeron işçiler ve çiftçilerin sesine sesi duyulur ve bu sorun da çözülür diyoruz.
Evet. Karaca, Anadolu basınını bitirmeye çalışıyorlar. Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanı Yılmaz Karaca, Marmaris Belediyesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen yerel medya çalıştayında yaptığı konuşmada Anadolu basını yok oluyor. Basın örgütleri birlikte hareket etmek zorundadır dedi.
Evet, Sayın Genel Başkanımız Yılmaz Karaca önemli konulara değinmiş. Gerçekten yerel medya Cumhurbaşkanı tasarruf tedbirleriyle çok sıkıntılı bir dönemde medya patronlarının özverili çalışmalarıyla gazeteler ayakta duruyor. Yani tasarruf tedbirlerinden Sayın Cumhurbaşkanımızın bir an önce vazgeçmesi ve yerel basına daha çok destek vermesini bekliyoruz. Yaramız, hani kanayan yaramızı da gündeme taşıyan Sayın Yılmaz Karaca'yı tebrik ediyoruz ve önümüz bu hafta sonunda seçiminde de başarılar diliyorum.
Evet. Sırada Ahmet Bozan'dan teşekkür haberi yer alıyor. Adana Amatör Spor Kulüpleri Federasyon Başkanı Ahmet Bozan on sekizincisi gerçekleşen Türkiye Amatör Spor Kulüpleri Konfederasyonu Genel Kurulu için Ankara'ya kendileriyle birlikte giden Gençlik ve Spor İl Müdürü Muzaffer Çintimar'a ve Adana kafilesinden desteğini esirgemeyen Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay, Sarıçam Belediye Başkanı Bilal Uludağ, Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin ile Pozantı Belediye Başkanı Mustafa Çay'a camialar adına teşekkür etti.
Evet, Adana kafilesi Ankara'da adeta gövde gösterisi yaptı. Tüm delegelerin Ankara'ya gidip Ali Düşmez'e destek olmasını takdir ediyoruz. A S K Başkanı ve üst kurul delegeleri gövde gösterisi yapmıştır Ankara'da. Böyle de bu birlik beraberliğe belediye başkanlarımızın da desteklenme, desteklemesi güzel bir olay. Ben yeni seçilen A S K F Genel Başkanı Ali Düşmez ve yönetim kuruluna başarılar diliyorum. Adı Ankara'da bizi en iyi şekilde temsil eden Adana Üst Kurulu delegelerine de te- teşekkür ediyorum.
Adana bin dokuz yüz elli dört Futbol Kulübü başarı, başarıya kenetlendi. Engelleri bir bir aşacağız. Bölgesel Amatör Lig'de yeni sezonda şampiyonluk hedefleyen Adana bin dokuz yüz elli dört Futbol Kulübü yeni sezona en iyi şekilde hazırlanıyor.
Turuncu beyazlı ekip lig öncesi başarıya kenetlendi. Kulüp başkanı ve iş insanı Menderes Kutlu engelleri bir bir aşacaklarını ve yeni sezonda lige renk katacaklarını söyledi. Teknik kadronun takımlarını lige en iyi şekilde motive ettiğini belirten Kutlu, gerek antrenmanlar gerekse hazırlık maçlarıyla lige adım adım yaklaşıyoruz dedi.
Evet İlkay Hanım, bölgesel amatör ligde bugün bu yıl dört tane güzide ekibimiz lige renk katmayı hedefliyor. Tabii ki Adana bin dokuz yüz elli dört Futbol Kulübü güçlü yönetimi, güçlü kadrosu ve her zaman takımının yanında olan değerli insan Menderes Kutlu'nun da gerek antrenmanlarda gerekse hazırlık maçlarında takımın yanında olması teknik kadro ve futbolculara büyük bir güç veriyor. Sayın Menderes Kutlu bu yıl takımını üçüncülüğe çıkarmak için oldukça kararlı. Hazırlık maçlarında da dün de Silifke Belediyespor'u bir sıfır yenmeleri lig öncesi Adana bin dokuz yüz elli dört Futbol Kulübü'nü aşılamıştır. Biz Adana bin dokuz yüz Futbol Kulübü'ne önümüzdeki haftaya otuz Ekim'de maçları başlıyor. Şimdiden başarılar diliyoruz. Yolları açık olsun diyoruz.
Evet, sırada Sarıçam Kürkçüler'de ağızlar tatlandı haberi yer alıyor. Bölgesel amatör lig ekiplerimizden Sarıçam Kürkçüler Spor'da ağızlar tatlandı. Tek Yıldız özel servis sahibi İlter Ak Akyıldız, yeşil beyazlı ekibin kampımızı ziyaret ederek tatlı ikram etti ve yeni sezon için başarılar diledi.
Evet, Sarıçam Kürkçüler Spor'da İnce Oteli'nde yaklaşık üç gündür kamp yapıyor. Dün de Ereğli deplasmanında bir sıfır galip, hazırlık maçında galip gelmeleri büyük bir moral oldu. Biz buradan Tek Yıldız Özel Servis sahibi İlter Akyıldız'ı kutluyoruz. Amatör sporumuza destek olan kim olursa olsun biz alkışlarız. Çünkü amatörler olmazsa profesyoneller olmaz. Yani böyle güzel fotoğrafları biz gazetemizde de yayınlıyoruz ki diğer kurum ve kuruluşlarda spor kulüplerimize sahip çıkarsa çok mutlu oluruz.
Evet. Sırada Yıldız'dan Çimen ve Bozan'a ziyaret diyor. Amatör Süper Lig ekiplerinden Anadolu on dokuz Mayıs Spor Kulübü Başkanı Senai Yıldız kulüplerine destek ve katkıları için Ramazan Çimen ve Kazım Bozan'a teşekkür etti. Yıldız, kulübümüzün eski yöneticilerinden otuz yıllık yol arkadaşım A S K F Başkan adayı iş adamı Ramazan Çimen kardeşime Adana Spor'una ve kulübümüze yaptığı hizmetlerden dolayı ismi yazılı formamızı takdim ettim dedi.
Evet, İlkay Hanım gerçekten Sanayi Başkanımız son günlerde Sezar'ın hakkını Sezar'a veriyor. Birbirinden değerli isimlere, isimleri yazılı forma hediye ediyor. Çünkü bu güzel bir olay. Niye güzel bir olay? İnsanlar emek veriyor, para veriyor, gençlerin yanında kalıyor. Böyle formalar, isimleri yazılı ofislerine asıp Başka bir arkadaş, iş insanı orayı ziyaret ettiğinde, gördüğünde onura etmiş oluyor. Böyle güzel fotoğraflar bizi mutlu ediyor İlkay Hanım.
Evet, sırada Adana Yüreğir Gücü kadrosunu güçlendirdi diyor. Birinci amatör küme ekiplerinden Adana Yüreğir Gücü lig öncesi kadrosuna önemli isimleri takviye etti. Kulüp Başkanı Müslüm Ulaş, kulübümüz Murat Taygar, Ümit Erden, Tahir Taşdöğen ve Mehmet Demir ile yeni sezon için anlaşmıştır. Camiamıza hayırlı olsun dedi.
Evet, Okçular Spor adını Adana Yüreğir Gücü kadro olarak değiştirdi. Doğru bir hamle çünkü takımın Okçular Spor olduğundan sıkıntı oluyordu. Şimdi Adana Yüreğir Gücü ve Yüreğir'e hitap etmesi güzel bir olay. Burada tabii ki nokta transferler olmuş. Murat Taygar özellikle Adana Amatör Kümesi'nde yıllarca mücadele ediyor. Attığı gollerle hep damgayı vurmuştur. Ümit de ve Tahir ve Mehmet de kardeşimiz de aynı yetenekli isimlerdir. Adana Yüreğir Gücü'nün yeni sezonda birinci amatör kümeye renk katacağını umut ediyoruz.
Sırada Kadir Gül'e başarı, başarı dileği diyor. A S K F Başkanı Doktor Ahmet Bozan, A S K F Genel Sekreter Yardımcısı Murat Mert ile birlikte Sarıçam Spor Müdürü Kadir Gül'ü ziyaret ederek başarı dileğinde bulundular.
Evet, Kadir Gül geçtiğimiz günde de canlı yayınımızda oldu. Bilal Başkanımızın destek ve katkılarıyla Sarıçam ilçemize spor müdürü olarak hizmet ediyor. A S K F Başkanı Ahmet Bozan ve Genel Sekreter Yardımcısı Murat Mert'in ziyaret etmesi güzel bir olay. Güzel bir fotoğraf karesi diyorum.
Evet, sırada Kaplan'ın dirilişi diyor. Birinci Lig'de mücadele eden Adanaspor, ligin dokuzuncu haftasında deplasmanda Manisa Futbol Kulübü ile karşılaştı. Galibiyete hasret iki takımın mücadelesinde üç sıfırlık skorla gülen taraf Adanaspor oldu.
Evet, Adana Spor'umuz de, önceki yayınlarımızda söylediğimiz gibi Sait Hoca'ya güvenmemiz gerek, zamana ihtiyacı var dedik ve bizi de yanıltmadı. Ozagavic'ten bahsedeceğim. Büyük bir golcü, suskundu, haftalardır gol atamıyordu. İki gol birden atmış. Demek ki Sait Hocamız verilen zamanda Celil'in de muhteşem bir gole imza attı. üç sıfırlık galibiyet gerçekten muhteşem. Adana Sporlu taraftarlar bunu bekliyordu. Umarım bu ligdeki çıkış, ligdeki çıkış başlangıcı olur. Adana Spor'umuz önümüzdeki haftalarda alacağı sonuçlarla taraftarların yüzünü güldürmeye devam eder diyorum.
Evet, sırada Şimşek hızını kesti diyor. Süper Lig'de üst üste topladığı puanlarla tüm dikkatleri üzerine çeken Adana Demirspor, cumartesi günü evinde Malatyaspor'u konuk etti. Mavi lacivertli ekip rakibini iki sıfır yenilerek ligde hızını kesti diyor.
Evet, Adana Demirspor son Bundan önceki dört haftada müthiş bir çıkış yakaladı. Çaykur Rizespor, Beşiktaş, Gaziantep Kulübü de hani on puan topladı dört hafta. Malatya maçındaki futbolunu beğenmedik. Montella'nın bu maçta çok yanlışlar oldu. Örneğin Yunus Akgül'ün oyundan çıkarılması, kalecinin formsuz olması. Yani bu Demirspor için umarım bir nazar boncuğu olur. Çünkü hep biz yani önceki yayınlarımızda da söylediğimiz gibi hep Demirspor'umuz iyi gidiyor, iyi gidiyor. beş haftadır galip gelemeyen Malatyaspor'a yenilmemiz Adana Demirspor'a yakışmadı. Taraftarlar büyük bir üzüntü yaşadı. Umarım bu nazar boncuğu olur. Önümüzdeki maçlarda Mavi Lacivertli ekip bizlerin ve Adana Demirspor taraftarlarının yüzünü güldürür diyorum.
Evet. Sevgili dinleyenler, kısa bir hatırlatmayla devam edelim. Saat on birde Radyo Toros YouTube kanalına canlı yayında olacak Zeynep'le Sözün Başladığı Yer programının bu haftaki konuğu Bünyamin Avcı, M H P İl Adana İl Başkanı kendisi. Radyo Toros'u takipte kalın diyoruz. Tebrikler Çukurova'nın Sultanları. Çukurova Belediyespor Kulübü Kadın Voleybol Takımı Mersin Büyükşehir Belediyesi'ni üç bir yenerek lige süper bir başlangıç yaptı. Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin, ligin güçlü ekiplerinden Mersin Büyükşehir Belediyesi'ni üç bir skorla yenen Çukurova Belediyesi Spor Kulübü Kadın Voleybol takımımızı yürekten kutluyor, şampiyonluk yolunda başarılar diliyorum dedi.
Evet, bu müsabakayı Adana Demirspor Kulüp Başkanı Sayın Murat Sancak da izlemiş. Son, Soner Başkanımızın yanında olmuş güzel bir fotoğraf. Soner Başkanımız voleybol takımına büyük bir önem veriyor. Onursal Başkanlığı yaptığı Çukurova Belediyesi Spor Kulübü'nün yeni sezonda şampiyon olmasını bekliyor. Geçen yıl hedefe ulaşılmadı ama bu, bu yıl Soner Başkanımızın destek ve katkılarıyla Çukurova'nın sultanlarının şampiyonluk ipini göğüsleyeceğini umuyorum. İlk maçta da güçlü bir ekip olan Mersin Büyükşehir Belediyesi'ni üç bir yenmelerini alkışlıyoruz. Çukurova Sultanlarının yolları açık olsun diyorum.
Evet. Son haberimiz ise şöyle. Seyhan'ın erkek handbol takımı galibiyet ile tanıştı. yirmi dokuz yirmi ikilik bir skorla deplasmanlı erkekler birinci Liginde mücadele eden Seyhan Belediyespor erkek handbol takımı yeni sezonun ikinci haftasında Yüreğir Spor Salonu'nda konuk ettiği Ankara Asspor yirmi dokuz yirmi iki yenme başarısı gösterdi. Mavi Beyazlar ligin ilk haftasında deplasmanda Gaziantep Nurdağ Belediyespor ile berabere kalmıştı.
Evet, Seyhan Belediyespor'un erkek handbol takımını kutluyoruz. İlk maçta Nur Gaziantep Nurdoğu ile berabere kalmışlardı. Dün de galip gelerek bizleri mutlu ettiler. Tabii ki burada başarı faktörü Seyhan Belediye Başkanı sporu seven birisi ve her sporu ayır, branş ayırt etmeden tüm sporları kucaklıyor. Ben bu galibiyeti başkanlarına armağan eden ve erkek handbol takımına tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlarında da başarılar diliyorum.
Evet sevgili dinleyenler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.